Merhaba. Bugün bugün sadece pembe takas, yani pembe bir gün geçireceğiz. Sadece pembe. Şimdi biraz bazı şeylerimiz pembe değil, onları da pembe yapalım. Yoldaş pembe değil maalesef. Flame alırdım ama kırk bin lira. Benim sadece kırk bin liram var. Param sıfırlanmasını istemiyorum. Neyse, bu yürüyüş güzel, yürüyüşte sıkıntı yok. Saçım biraz sıkıntı. Saçımın rengini değiştirmek istemiyorum. Neyse, gelin bunu kuaförde karar verelim. Üstümüz pembe. Sadece pembe. Bir tane bile beyaz olmayacak arkadaşlar. Sade beyaz olmayacak. Sadece sade pembe. Bu pembe güzel diye düşünüyorum. Etek de güzel gibi. <laughs> Gibi. Ay bu da güzelmiş. Bu kalsın. Çok güzel. Pembe başka bir şey yoksa bu kalsın. Arkadaşlar bu toka çok güzel, bunu yapacağım. My Melody olur mu? Yok ya. Ama yol pet de koyalım. Ya ayakkabım biraz zor. Ayakkabımı ne yapayım bilmiyorum. Ay bu güzel. Hmm, bunlar güzelmiş. Bu kalsın. Şu da güzel. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu kalsın, mecbur bu kalacak. Çünkü başka bir ayakkabım yok. Neyse sorun yok. Gözlüksüz. Pembe bir çantamız olmasın mı? Pembe bir çantamız olmasın. Rengimizi de pembe yapalım. Gel rengimizi de pembe yapalım. Çok komik olur. Tabii ki yapmayacağım arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Iy, bu ne? Şimdi gidelim. Takas yapmayacağız tabii. Kuaföre gideceğiz. Saçımızı pembe yapacağız. Saç seçeceğiz. Körük yakışır mı sizce bu saça? Arkadaşlar ben on beş elmasımı harcamak istemiyorum. Yoksa o sallanan saçı alırdım. on beş elmas gider. Bir de çıkıp çıkmayacağı belli değil. Hani burada şey var, Natana diye biri var ya. Şu paketi almak istiyorum belki şey çıkar diye. Bu saç çıkar diye ama çıkmıyor. Acaba alsam mı? yüz on beş elmas kalır. Acaba şansımı deneyeyim mi ya? Deneyeceğim. Allah'ım. Allah'ım.
Aa, şaka mı ya? Resmen beş elmas bedavadan geldi sadece. Ya üf, hiç istediğim çıkmıyor. Ağlayacağım ama saç çıksın. Mesela ben yürüyüşümü değiştireceğim. Çok çirkin bir yürüyüşüm var. Şu mu olsun? Aa, bu çok aşk kokuşku oldu. Bu olsun bence. E bu ne yaptın be? Ya ben şey yapmıştım, bunu yapmıştım diye hatırlıyorum. Yanlış yapmışım. Gelin. Neon pembe saç var ama onu yapmak istemiyorum. Neon pembe. Geldik buraya. Bu saçı pembe mi yapsam? Açık pembe mi? Koyu pembe mi? Ay vallahi çok güzel. Yakıyorum baby. Pıtı pıtı pıt. Bence açık pembe daha iyi oldu değil mi? Evet oldu. Ama saçımı değiştireceğim. Kahve harbe üstüne darbe, ıslanmıyor muyum sence? Gel anlat kalbe, yürüyor içimde büyük darbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor muyum sanki? Saçma sapan şarkılar biliyorum ama ben ne yapayım? Ne yapayım? Lan ne yapayım? Ne yapayım kardeş, ne yapayım? Ah! Baba telefon. Hayır. Şimdi bu olsun mu? Mavi saç vardır umarım. Mavi. Uf, şaka mı yapıyorsun? Yokmuş. O yüzden bunu yapmayacağım. Bu saçın rengini nah bulurum bir daha, affedersiniz ama. O yüzden başka bir saç. Ah. Ay bu çok komik bir saç değil mi? Hmm, bence bu olsun ya. Bu olsun. Size açık pembe mi? Koy pembe. Açık pembe ya. Al gitsin, ne yapayım. Ne yapayım? Ay vallahi çok güzel oldu. Ben hep güzelim ya. Ya niye bu kadar güzelim? Arkadaş farkında mısın? P K X D'de pembe yiyecek bir şey yok. Ay araç da süremem. E ne yapacağım? Ay tövbe bismillah. Ay pembe bir şey bulalım mı biz? Bisiklet falan. Normalde çok bisiklet kullanmam ama şimdi lazım geldi sanki. Yemek memek yok mu kardeş? Sahilin oralarda var diye düşünüyorum. Hile yapabilir miyim? Yapmayacağım ama.
Sayılı alın. Waltz. Waltz, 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 waltz. Huu, şansımıza. Şansımız işte böyle arkadaşlar. Şansımız bizim şansımız. Kimse de bu şans olamaz kardeşimiz. <laughs> Çok saçma. dört bin buna, bin buna. Bu merak. Ay bu merangı merak ettim. Şunlar da bazen çok. Ama şu an lazım olan şeyi alacağım. Onları da gerektiği günü alırız. Neyse bunları da alıyor. O gitsin. Hiçbir şey içinde ayırmayacaksın. Tamam. Ama şimdi kullanmayacağım. <laughs> Yanlış anlamayın yani. Uçurtma da lazım olur. Uf, param bitti. Tamam. Başka bir şey almayalım. Bumerangı da merak ettim. Kusura bakmayın ama ben çok para harcayan biriyim. Gerçek hayatta da öyle. Ya neyse param bitti lan. Bu ne? Oha. Çok değişik bir şeymiş. Neyse ben sadece pembe şeylere dokunan. Mor da kullanamam. Sadece pembe. Şimdi biraz oturup içeceğimizi içelim. Volts. Ay pembe oturmam lazım. Yeş, maviydi bu. Ay mecbur arkadaşlar. Şu, onu da mor mu? Ya hiç mi pembe oturacak yer yok ya? Bu da kırmızı. Pembeden sayar mısınız bunu? <laughs> Kırmızı pembeden sayılır ya. <laughs> Yok. Hile yapmayacağım. Yapmayacağım. Şurada oturacağım. Burada pembe bir yer var. Yaslanacağım, oraya oturacağım işte. İçeceğim içeceğimi. Burada içeceğim ya. Böyle bir şey görmedim. Ay. Oh.
Tamam. Bitti. Şimdi gelin takas yapalım. Sadece pembe takasa hazır mısın? Ay bu arada benim pembe hiçbir petim yok. Pembe bir tane bile petim yok. Ne yapacağım işte onu bilmiyorum. Kedim var. Filim var. Su aygırım var. Granül şeker var. Ondan sonra. Boto da mor. Allah'ım ya. Ya küçücük pembe olan şeyi de kullanan kırmızı başlıklı tilkim var. Allah'tan. Çok şükür ya. Of onda aksolot ve bu kalemun var. Bu kalemun rengi değişmiyor bence. Kaykı pafuduğum var. Ve ondan sonra başka bir şey yok gibi. Evet, pembe başka bir şey. Bu da rengarenk gökkuşağı ama biraz pembelikler çok gibime geldi. Acaba kullanacağım. Kullanacağım. E keşke bunun yeşil versiyonunu çekseydik ama hiç yeşil petim yok. Sıradaki renk hangisi olsun sizce arkadaşlar? Şükür ya Rabbim. <gasps> Pumps Allah'ım. <laughs> Maalesef. Hesabım çalındı. Niye on beşinci seviyorsun o zaman? Bunlar verirler sana Pumps hediye. Bir de hediye istiyor ha. Ama günahını almayayım, öyle gözüktü bana. Pembe ev hayvanı. Pembe. Pembe ev hayvanı var mı? Pembe ev hayvanı var mı? Pembe, pembe, pembe. Allah. Videonun amacı bu, ne yapayım? Git o zaman. Ay Brass ve Pumps. Pembe ev hayvanı var mı? Pembe. Var mı? Pembe ev hayvanı, pembe, pembe. Videoyu kaydediyorum. Pembe ev hayvanı. Ya kimse de pembe ev hayvanı olmaz mı ya? Ay bu arada şuradaki şeye bakar mısınız? Ayrıca karşınızdaki kişi pembe vermese olur mu? Lütfen. Hmm. Bilmiyorum ki. Hmm.
Üzgünüm. Pembe ev hayvanı. Kaydediyorum videoyu. Hmm. Arkadaşlar delireceğim. Buna soralım. Bu biraz pembe pembe de. Pembe ev hayvanı var mı? Kaydediyorum. Video oyunu. Merhaba. Pembe. Pembe. Kan içine de başlatma. Kan sizce şeyde var mıdır? Bakacağım sonra. Bir beş dakika. Bir tane pembe pet almadan çıkmayacağım buradan. Mavi videosu da çeksem iyi olur ha. Mavi de güzel renk. Şuradan da pembeden sonra mavi. Bu kıza soralım. Çilekli süt de vardı bir tane. O nerede? He, buymuş. Hatta çilekli süt şekermiş bu. Çilekli şeker. Ee, merhaba. Pembe ev hayvanı var mı? Pembe ev hayvanı var mı? Video oyunu kaydediyorum. Var mı? Lütfen ev hayvanı pembe. İşte bir de hediye versen çok mutlu olurum. Bu pembe değil. Kaydediyorum videoyu. Neyse bakalım nelerim var. Başka bir şey mi yok? Domuz bu. Ay. Bu olur mu? Diyor. Hangi sadık dostu istiyorsun? Pembe. Umarım domuza hayır.
Ben saklanayım bu kızdan. Kız beni biraz ürküttü arkadaşlar. Ah. Neyse. Bunu bir atalım. Şey, kanalıma abone ol. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Kaydediyorum. Pembe ev hayvanı lütfen var mı? Pembe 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 ha. Kusura bakmayın ama. Delireceğim, delireceğim. No, no, no. Allah'ım ya. Ah. Ama arkadaşlar resmen ağlayacağım. Belki Maya'da vardır, o da pembe. Arkadaşlar kimse de pembe ev hayvanı yok. Varsa da çok özel, hiç kimse de vermiyor. Of Allah'ım ya. Of Allah'ım sen bana sabır ver. Galiba ben takas yapmadan çıkacağım. Neyse çıkayım mı? Kaç yıl? Maya değil. Ya Maya değil zaten, mal mısınız kardeş? Pis, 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 pis. Heh. Şey, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kaydediyorum. Pembe ev hayvanı var mı? Pembe ev hayvanı var mı? Lütfen, lütfen. Hmm, hangi sadık dostu istiyoruz? Şey olsun mu? Başka bir pembem yok. Allah cezamı versin mi? Bu kalemimi vermem ki. Bu sadık dostu zaten sahip. Burada biraz bir kararsız kaldım. Neyse bunu verelim. Bu biraz gökkuşağı ama neyse. Olur mu? Aa, üf, yeter arkadaşlar, ben takas yapmadan çıkacağım. Zaten çok süre video çektim artık yeter. Biraz gezelim sonra videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar çıktım takas yerinden, kimse benden takas yapmadı. Hayatta ölseniz bile size pembe ev hayvanına dair ver. Ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. Yeter artık. Nazı çekme kendini bana bir teslim etme. Senin o güzel yüzü siyah hürmetin. Neyse bakalım kaniş var mı? Ama değil mi? Oh, no, no, no. Kaniş yokmuş. Arkadaşlar burada erkek tavus kuşu değerli çünkü bakın buradan çıkıyor. Aa, biraz değerliymiş. Niye biliyor musunuz? yirmi beş elmas. Ben de her gördüğüme değersiz diyorum. Kusura bakmayın. Vahşi dost yuvası mı? Uf, indirimdeyken alalım. İki tane mi alsak? Ama ne? Boş verin, iki tane alalım. Adam para harcamak için arkadaşlar. Parayı harcayın. Dökün. Hmm. Neyse bakalım hangisi çıkar. İşte burada hiçbiri değerli değil. Ama neyse. Kaplan çıkacak kesin. Ben biliyorum. İndirimdeyken aldım. sıfır bir, bir gün dokuz saat falan diye aldım valla. İşte neyse, bugünkü videonun da sonuna mı gelsek artık? Evet, gelelim artık. Abone olup like atmayı unutmayın. Sıradaki renk hangisi olsun? Bay bay.